bebeğin doğmadan önce benim sesimi duyması gerekiyormuş. Doğduktan sonra tanıması için. E tabi sizin bağınız çoktan oluştu. Bizimki de yavaş yavaş oluşacak. Lale. Ben de her zaman yanınızda olacağım. Teşekkürler. Aslında ben çok başka hayal etmiştim biliyor musun? Yani biriyle tanışırım, ona aşık olurum. Sonra evlilik planları yapar, bebeğim öyle olur diye düşünüyordum. Ama şimdi yaşadıklarıma bak. Öyle. Ne demişler? Hayat, sen başka planlar yaparken başına gelenlerdir. Evet ya, çok doğru. Sen babanı sesinden tanırsın değil mi babacığım? Değil mi benim aslan oğlum? Bak ya. Ne? İkimiz yapıyorsun bunu. Ne yaptın? Erkekmiş gibi konuşuyorsun. Ya kızsa, ya seni duyuyorsa, ya sana küserse. Hı. Tamam. Nale, sana bir şey söyleyeceğim. Bir daha öyle bir şey yaşamayacaksın. 谢谢。水水 Ay nihayet Onur arıyor. Ama ben nasıl açacağım ki şimdi telefonu? Ay kesin her şeyi duydu bana çok kızacak. Sen kızmayacağını mı düşündün? Anne ne yapacağım ben? Bana bu soruyu daha önce sorsaydın bu durumlara düşmezdin. Anneciğim bunları söyleyeceğine mobbing yapacağına bana ne yapacağımı söyle. Ver şunu bana ver. <laughs> Alo Onurcuğum. Şebnem ben. Merhaba nasılsınız? Ee, teşekkürler. Ee, Onurcuğum Pelin su rahatsızlandı. Öyle mi? Nesi var? Yani birkaç gündür kendini iyi hissetmiyordu. Bilmiyorum bana da anlatmadı ama ya, babasının rahatsızlığı, senin bu durumun <laughs> mahvoldu yavrum, mahvoldu. Her şey üst üste geldi tabii. Ee, şey, ben ona sakinleştirici verdim. Uyanınca seni arasın. Olur mu? Tabii. Neyse tekrar geçmiş olsun. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Anne sana gerçekten inanamıyorum. Hakikaten senden korkulur. Bu konuşma onu biraz sakinleştirmiştir ama yine de elinden çekeceğin var Söyleyin. Merak etme gerisini ben hallederim. Bir daha bana danışmadan sakın bir şey yapma sakın. Tamam anne tamam. İçimdeki yaş esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi karanlıklardan çıkmalı. Smithy!